Ve Trabzonspor'un kritik bir mücadelesi olacak yarın. Rakip de 3 maçtır ligde ve Avrupa'da kazanan Sivasspor. Nasıl bir kadroyla çıkacak Trabzonspor'da, son durum ne? Kendisinden alalım.
Teşekkürler Haldun abiye de buradan selamlar. Gerçekten çok ciddi bir anlayış. Gerçekten takdir edilesi bir durum. Teşekkür ediyorum. Şöyle söyleyelim, Trabzonspor için Sivasspor maçı gerçekten çok önemli. Çünkü ilk kez 5 günlük bir ara diyelim. Yani arada maç oynamadan bir 90 dakika oynayacak Trabzonspor. En azından kısmen dinlenebildiği bir maça çıkacak. Çünkü o kadar yoğun bir serüvenden çıktı ki Trabzonspor. Ortalama 72 saat geçmeden maç oynuyordu ve 8 gün içerisinde 3 maçla tamamladı ve ardından işte bir maç arada maç olmayınca dinlenme fırsatı oldu. Bu arada da sakatlığı olan oyuncuların geri dönüşü planlanıyordu. Ancak Gianni Semedo henüz tam olarak iyileşemedi. Dolayısıyla Sivasspor maçında oynama ihtimali biraz düşük. Ayrıca Marek Hamšík de antrenmanda hafif bir sakatlık yaşadı ama oynamasına engel şu an itibariyle bir durum yok. Tamamen teknik adamın tercihine bağlı bir 11'de oynayıp oynamama durumu olacak. Şöyle bir muhtemel 11 sayabiliriz Trabzonspor adına. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde Bartra Hugo ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Hamšík, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Abdülkadir, sol kanatta Trezeguet, ileride Maxi Gomez'i bekliyoruz. Burada tek değişiklik olabilir. Üçüncü yerli mecburiyetinden dolayı belki Abdullah Avcı son haftalarda çok istediği gibi performans gösteremeyen, serçe parmağında da kırık meydana gelen Abdülkadir Ömür'ü kulübeye çekerek sağ bekte Hüseyin Türkmen'i tercih edebilir. Böyle bir ihtimali de antrenmanlarda deniyor. Yani Sivasspor maçına bu şekilde çıkarsa da çok ciddi bir sürpriz olmaz açıkçası. Ama onun dışında gerçekten antrenmanlarda olsun, takımın genel ruh hali olsun çok çok iyi ve bugün itibariyle Trabzonspor'da şampiyonluk primleri de ödenmeye başladı. Bayağı bir süreç geçmişti aradan ama bugün itibariyle o primler de hesaplara yatmaya başladı. Yani sonuç olarak futbolcular bu işi maddiyat için yapıyorlar. Kendilerine göre bir yaşam standartları var. Dolayısıyla onun yatıyor olması da şu an takımda bulunan oyunculara çok çok ekstra bir güç, motivasyon kaynağı olacaktır. Ama tabii bu süreçte şampiyonluk kadrosunda yer alıp takımdan ayrılan isimler var. Onlara da yine ödemelerin yapılacağını belirtelim. Keyifler yerinde, kamp programı belli oldu Trabzonspor'un Antalya'da yapacağı kamp. 21-27 Temmuz, özür diliyorum, 21-27 Kasım tarihleri arasında Trabzon'da bir kamp yapacak. Ardından Antalya Belek'e gidecek ve 28 Kasım 8 Aralık tarihleri arasında Antalya'da kamp yapacak Trabzonspor Dünya Kupası arasında ve burada iki hazırlık maçı oynamayı planlıyor. Bu hazırlık maçlarının önemi Trabzonspor için çok yüksek çünkü iki oyuncuyla ilgili durum burada belli olacak. Biri Edin Visca, diğeri Bruno Peres.
Edin Visca 12 Ağustos tarihinde oynanan Hatayspor maçında kolunda kırık meydana gelmişti ve 68 gündür antrenmanlara çıkmıyor. Ama dün itibariyle Trabzon'a geldi ve yürüyüşlere başlayacak Edin Visca. Her geçen gün tempoyu biraz daha artıracak. Amaç Kasım ayındaki o arada oyuncuyu hazırlık maçlarına çıkartabilmek ve ardından direkt olarak takıma monte edebilmek. Onun yokluğunda gerçekten sağ kanatta çok ciddi sıkıntılar yaşadı Trabzonspor ve Edin Visca'nın geri dönüyor olması gerçekten çok çok değerli. Diğer bir önemli gelişme de Bruno Peres. Şu an lisansı çıkartıldı ama tescil edilmediği için bu sezon devre arasındaki transfer dönemine kadar oynayamıyor Bruno Peres. O Antalya kampındaki süreçte oyuncuyu hazırlık maçlarında bir görmek istiyor teknik ekip. O hazırlık maçlarındaki görüntüsü çok iyi olursa Bruno Peres'in lisansının aktif edilmesi düşünülecek. Ama böyle bir durum ortaya çıkarsa Trabzonspor'un şu an yabancı kontenjanı dolu. Bir de buna transfer ihtiyacı da eklenirse bir veya birkaç oyuncunun bu takımdan ayrılması yeniden gündeme gelebilir. Öyle bir durumda ortaya çıkabilir.
Peki Yunus Emre Sel, çok teşekkür ediyorum. Trabzonspor'la ilgili merak ettiklerimizi, hatta daha fazlasını aktardın. Önemli bilgiler verdin bize. İyi çalışmalar diliyoruz sana da, kolay gelsin.
İyi yayınlar, sağ olun.
Şimdi Haldun Domaç sözünü bitirdikten sonra yorumu yarıda kalmıştı. Ben buradan Yunus Emre'nin söylediklerinden bir şeyi cımbızladım. Onu da Levent Tüzemen'e soracağım.
Eyvah. Zor bir şey mi?
Yo yo, zor bir şey değil. Keyifli bu konu.
<laughs> Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani burada gördüğümüz kadarıyla Trabzonspor Monaco maçının moraliyle bir ilk 45 dakikasını iyi oynadığı bir karşılaşma gördük Beşiktaş karşısında. İkinci yarı bir yorgunluk vardı. Şimdi Yunus Emre'nin de söylediğine göre biraz dinlenmiş bir takım var. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bana göre yani Dorukhan olmadığı süreçte, ki yok olduğu için söylüyorum, Trabzonspor'un orta sahası Siopis, Hamşik, Bakasetas olması lazım. Ha, Siopis zaman zaman kısa boyu belki enerji koyuyor ama daha uzun boylu orta sahalara karşı Gbamin'i oynatabilirsin. Ama genel anlamda onun enerjisine, Hamşik'in zekasına ve Bakasetas'ın bitiriciliğine kesinlikle Trabzonspor'un ihtiyacı var. Benim görüşüm bu.
Peki. Şimdi tabii forma aşkı, taraftarın beklentilerini karşılayabilmek vesaire, bunlar önemli. Ama futbolcular için para da tabii çok önemli. Şampiyonluk primlerinin yatıyor olması, işte ödemeleri alabilmek bir takımın performansını genelde hep arttırmıştır. Bu da Trabzonspor adına bir artı bir doping olabilir ve daha iyi bir performans da görebiliriz bundan sonraki haftalarda Trabzon için diyebilir miyiz?
Sonuçta hiçbir futbolcunun Bir kulüpte parası kalması mümkün değil.
Hı hı.
Hala daha UEFA'dan kaynaklanan bir sürü mahkemeler var. Örneğin Galatasaray'da parasını isteyenlerden bir tanesi Feghouli biliyorsun alacaklarıyla ilgili. Örnek veriyorum, şampiyonluk primi yatırılıyor diyorsun. Bu şampiyonluk primi acaba Cornelius'a yatırılacak mı? Yoksa Cornelius giderken o mesela parayı bıraktı mı?
Evet.
Ona bakmak lazım. Yani o gidişin içinde bu para yok mu? Böyle değerli.
Pazarlıkta konuşuldu mu yani?
Pazarlıkta var mı yani? Onu söylemeye çalışıyorum.
Yoksa verilecek dedi.
Evet, Yunus Emre verileceğini söyledi.
Verilecek mi? Verilecek dedi mi?
Dedi.
Hı hı.
Tamam yani belki.
Yani Nwakaeme'si var, Cornelius'u var, işte giden kim varsa.
Tamam, bu da bir kulübün kendisinden ayrılan futbolculara karşı gösterdiği, verdiği değerin bir göstergesidir. Örnek olmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü birçok kulüpte bazı oyuncular ayrıldıktan sonra bu şampiyonluk primlerini almadık diyerek şikayette bulunduklarını da biliyoruz. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki önemli. Yani bugün futbolcu ödemelerin düzgünlüğüne bakar. Ben her zaman şimdi yönetimlere şunu söylüyorum. Transfer ederken bir oyuncunun ödemeyeceğiz paraları teklif etmeyin. Ödeyemeyeceğiz paraları teklif etmeyin. Paraları ödeyebileceğiz gücünüz varsa da zamanında ödeyin. Çünkü o takım içerisinde huzursuzluk yaratır. Oyuncu da huzursuzluk yaratır. Bir beklentisi var. Belki oyuncu bir yatırım yapıyor. O alacağı, o tarihte alacağı parayı bir yere verecek. 3 ay sonra şunu söyleyebilirsiniz. Ben Haldun Domaç'ın parasını kulüp başkanı olarak 15 Ocak'ta ödeyeceğim. Haldun bunu biliyorsa 15 Ocak'a kadar bir ilk ödemesini yapabileceği bir anlaşmayı bir yatırım üzerine yapabilir. Değil mi? Hatta bunu oraya pas edebilir. Ama siz 15 Ocak sözünü verir de onu ödemezseniz o zaman oyuncuyu da zor durumda bırakırsınız. Onun da moralini bozarsınız. Onun isteni şevkini kırarsınız. Parayı alır ama bir planlama yapıyordu. Dolayısıyla bence Trabzonspor'da bu zamana kadar ödemelerle ilgili bir sıkıntı duymadık. Galatasaray'da duymadık, Fenerbahçe'de de duymadık, Beşiktaş'ta duymadık yani şu ana kadar. Oyuncularla ilgili bir sıkıntı yok, bir kazan kaldırma yok veya dışarıya sızan bir haber yok bu konularda. Ben her zaman söylüyorum, başarıda ortak nedir? Kazanmanın bir primi varsa ödeyeceksin. Futbolcu alacağın varsa tarihleri belirlemişse o tarihlerde ödeyeceksin. Tamam mı? Sözünde duracaksın. Söz beyandır. Beyanı ve yaptığın zaman, o bulunduğun zaman bir yerde garanti veriyorsun futbolcuya. Sana %100 katılıyorum. Yani o futbolcunun moralini ayakta tutabilecek en doğru şey verilen sözlerin zamanında yerine getirilmesidir.